Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün metrodan kaçış oynuyoruz. İnşallah zombilere yakalanmayız. Onun için abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz. Polis abin orada vurdu, ortalık karışmış. Lan oğlum nasıl yandınız siz?
Hey dostum, lanet olası bir tane süper kahraman ortalıklarda dolaşıyor. Ne yapalım?
O anons neydi lan? Bana mı söyledi onu? Hey dostum, az önceki anons bana mı yapıldı?
Bizi yalnız bırakabilir misiniz? Bir şey konuşuyoruz.
Oğlum gelin ya, yine nasıl bir yere koydunuz beni ya? Nereden kaçacağız, nasıl kaçacağız? Ha şurada aklı başında biri var. Kardeş bir şey baksana. Lan zıpla git. Git git. Manyak çıktı o da. Oğlum kafaların üstüne basıyorum lan. Allah'ım nasıl bir yere getirdiniz? Anam! Mert şu adamın gözlerine bakma. Sakın bakma. Anam bakma lan ona. Oğlum canavar gibi bir şey lan o. Abi bu ne, neyin üstüne basıyorum ben ya? Ne yaptınız lan burada? Lan buranın sonu nereye çıkıyor biliyorsunuz mu? Anam bu da gitti. Ah canım, çok da iyi bir insandı. Kaç kaç. Aha bura ne? Hah bizim admin oradaymış. Kardeşim sen yolu biliyorsan önden gider misin ya? Hah kurban oldum, sen bana göster, ben bilemem. Vay kardeşim benim ya, hemen nasıl biliyor, nasıl gidiyor. Koş. Koç gibisin lan, helal olsun. Buradan nereye döneceğiz? Sola. Vay kardeşim benim ya. Lan oğlum nereye getirdin bizi? Lan yolu bilmiyordun, niye takip ettiriyorsun beni? Lan dur dur ben biliyorum ya. Yok yok orada değil, gel. Daha bak sola dönmeye çalışıyor. Oğlum buralar nere lan, boğulacağım şimdi, nefes alamıyorum. Allah. Vallahi nefesim azaldı şu anda. Çıkmam lazım. Lan. Aha. Vallahi çıktık, gel gel. Oh. Vallahi nefes aldım. Oha burada sıkıntı var anam. Lan oğlum zıplayarak kapıdan girecekmişiz ya. Sonradan gördüm. Paramparça olduk. Gel çözdüm olayı ben, gel. Heh takip et beni. Lan oğlum atlama hemen, atlama. Bilmiyorsun yapma bari, gel şuradan. Anam lan, lan tutamadım. Bir şaka yaptığımı biliyorsundur herhalde. Yoksa ben biliyorsun buralardan geçerim. Allah. Uh. Nereye geldik lan? Oğlum yine döndük dolaştık içeriye geldik ya la. Dur bakayım bir. Uy bu neymiş lan? Birader buraları siz mi pislettiniz? Ne? Anlamadım. Ne diyor la bunlar? Neyse. Tüh bu kusmuş ya la buraya. Ti Allah bela vere. Şimdi size soru soracağım. Siz de cevaplayamayacaksınız. En iyisi çıkalım arkadaşlar. Gelin takip edin. Arkadaşlar bundan sonra kontrol bende. Beni takip ediyorsunuz, tamam mı? Gelin bunları dinlemeyin.
Heh, şuradan geçelim, şuralar kolay. Takip edin, gelin. Gelin. Lan ne oldu? Arkadaşlar ufak bir anlaşmazlık oldu, şurada bekleyeceğiz. Bak şimdi şu arkadaş beklemeden gitmiş, yazık. Çok yazık oldu. <laughs> Açılır açılmaz koşuyoruz, tamam mı? üç, iki, gel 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 gel. Bir yok bir yok gel. Atla. Anam. Lan atlayamadım. Aa ben kaçtım. Tüm konsantremizi topluyoruz. Bu sefer geçiyoruz arkadaşlar. Kimse kalmadı mı lan arkamdan? Hah. Profesyonelleştim oğlum artık ben. Ben gidiyorum vallahi, daha durmam orada. Gelirseniz gelin. Geliyorlar mı la? Geldiler. Hadi bakalım. Demet Akalın. Oğlum şimdi Demet Akalın'ı da andık ama buradan hiç iyi olmadı. Yüzümüz gülmeyebilir. Düşmemem lazım. Demet abla özür dilerim. Ne olursun bu sefer geçeyim. Hop hop hop. Dur sakin sakin. Burada düşmemem lazım. Oh. Lan ne kadar küçük yerler yapmışlar ya. Hadi arkadaşlar hızlanın hızlanın. Daha yolumuz çok uzun ya. Dur lan. Aman aman. Yolumuzu görerek gidelim de ne olur ne olmaz. Güzel yapmışlar ama burayı. Hop. Haydi bakalım. Aha. O ne lan? Acaba alevler mi yükseliyor ki? Vallahi burada kesin bir şey oluyor. Bu kadar kolay yapmamaları lazım. Bakayım bir. Yok lan hiçbir şey olmuyor ki. Neyse. Hadi bak. Ulan! Allah'ım o neydi lan öyle? Oğlum gülleden kurtulmuşuz, kaçın. Gel gel buraya gireceğiz. Onu lan tik tak tik tak. Vallahi burada sıkıntı sesler var. Oğlum dilimiz damağım. Aha. Gel gel dilimiz damağımız kurudu. Şuradan bir tane kola alalım. Bakayım hiçbiri çalışmıyor. Çalışsaydı şaşardım zaten, gel. Günün sorusu, hiç metroya bindiniz mi? Zombi mi? Nereden çıkıyor oğlum? Zombinin koluna ne olmuş lan? Gözüne ne olmuş? Allah! Lan yoksa zombinin ağzına mı gireceğiz? Hah bir o eksik yemin ediyorum. Vallahi buraya gireceğiz değil mi? Allah yolumuzu açık etsin. Haydi bre. Bakalım bizi nasıl sürprizler bekliyor. Aha. Ona lan küçük diline bak. Lan Allah!
Allah Allah, öldü mü acaba? Hmm, bir düşüneyim. Bakayım. Hmm, bence ölmemiştir.
Oğlum sabahtan beri bekledim elimde tutup kaldırırsın diye. Hiç kimse kaldırmadı. Ayıp lan. Bir de düşünüyor öldü mü diye. Neyse gelin hadi, ben yine yufka yürekliyim. Affettim sizi. Gelin gelin. Hop. Oğlum yavaş çık lan, biraz yavaş, parkur gibi gidiyorsun. Aha.
Aman buralar basit yerler, buralarda ölmememiz lazım. Hop. Lan şuna değmeyelim, ne olur ne olmaz. Haydi bakalım hızlı hızlı hadi. Pro Babi çıktı hadi. Lan siz ne ara geldiniz buraya? Ana. Aha hızlandırıcı. Allah. Oğlum çok seviyorum lan ben böyle yerleri. Abi çok iyi. Dur lan anam. Anam yanmamamız lazım. Hop. Şuraya da atlayayım. Hop. Şuraya da at. Anam. Atlayamadım. Lan. Neyse ben bunu seviyorum oğlum. Bir kez daha yaparım. Allah geliyorum. Anam. Lan çok eğlenceli bu. Hop. Geliyorum geliyorum geliyorum. Hop. Bekleyin lan beni. Hop. Yapmamam lazım. Lan. Anam gidiyordum az kala. Geldim. Durduramıyorum lan kendimi. Oğlum bu nasıl merdiven lan? Yuh. Nasıl çıkacağız buraya abla? La bu burada kalmış. Kardeş selam. Burada mı kaldın sen? Çıkamıyor musun sen? Gel ben sana yardım edeyim gel. Vallahi kalmış burada herhalde. Oha. Abla vallahi çıkmamakta haklıymışsın. Lan ben de çıkamıyorum dur. Ne oluyor la? Hah. Çıkıyoruz inşallah bir sorun olmaz vallahi yarım. Allah! Lan oğlum tutamıyormuşum gibi geliyor bana. Burayı nasıl çıkacağız biz ya? Yuh! Abi bug var burada ya. Tüh. Yok yapacak bir şey yok. Abla da ondan kalmış herhalde burada. Son kez deniyorum. Arkadaşlar sanırım benim böyle hareketlerim var ya, onlardan dolayı olmuyor. Yoksa benlik bir şey yok. Şöyle çıkayım. Belki böyle çıkarım. Yine düştüm. Bismillah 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 bismillah. Aa!
Abi uçsana.
Umarım uçsana demişsindir. Allah'ın uçuyorum. Seni mi kıracağım? Arkadaşlar sonunu göstermek için sizin için para harcıyorum. Belki de bilerek yaptılar var ya bunlar. Sizi gidi sizi oyuncular. Gelin uçtum. Haydi bakalım kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oğlum buralardan yavaş gideceksiniz. Acele etmeyeceksiniz. Sakin sakin. Sakin sakin. Hiç gerek yok aceleye. Hop. Bak böyle bekleyeceksin. Bir sağa bakacaksın, bir sola bakacaksın. Sen ne ara geçtin lan oraya? Oğlum çok hızlı gelmişsin. Aha. Allah yine burnunuzu kapatın. Kapatın burnunuzu. Anam. Bir. Lan. Anam ölmeyeyim burada. Öldüm arkadaşlar. Burada geçene kadar konuşmuyorum, haberiniz olsun. Lan. Nefes alamıyorum. Oh. Aha. Oğlum ben sonuna gelmişimdir diyorduk. Bak daha hala içerideyiz la. Lan ne kadar uzun bir obby yapmışlar bunlar. Ana kardeşim sana ne oldu la? Zombiler metronun her tarafını sarmış valla. Yakalanmadan kaçmamız lazım. Aha. Lan. Gel gel çıkış buldum. Lan yine aynı yere geldik ya. Vay arkadaş dönüyoruz dolaşıyoruz içeri giriyoruz lan.
Tren de burada. Şunlara basma sakın. Hop. Hayda. Şurada biraz dinleneyim. Kardeşim nereye? Lan bunun içine mi gireceğiz şimdi de? Aha geldik yala bitişe. Allah ne var la buralarda? Aha ne diyorum ben? Zombi istilasındaki metrodan kaçtık. İyi eğlenceler. Lan bu kadar mıydı arkadaş ya? Şunlarda ne varmış? Bunlar oyuna gidiyor. Bu ne yapıyor? Zıp zıp mı yapıyor? Yo, zıp zıp da yapmıyor. Hızlandık mı la? Yo, hızlandırma da yok. He tamam, şundan veriyormuş. En sevmediğim şey. Dur lan, kapanış konuşmasını şurada yapayım bari. Arkadaşlar biz bu kaçış oyunu oynarken çok eğlendik. Siz de eğlendiyseniz kanala abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izlerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Gelin la gelin, video kapandı. Gelin şunlara bakalım neymiş bunlar. Hey farklı oyunlar, hangisini oynasak ki la? Bunu alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Mert yeni mi geldin? Gel koçum gel. Videoyu bitirdik gel. Bak bende bunlar var. Şurayı kapatayım da gelemesinler. Aha. Burada ne var la? Speed var. Oo, bu da zıplama. Lan alo. Lan ne kadar iyiymiş. Oo. Vallahi uçuyorum. Şuradan aşağı uçayım mı la? Ne? Kayıt kapanmadı mı? Tüü, ben de idare ediyorum.